Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlerle güzel bir gezi vlogu ile karşınızdayız. Sadece yemek yapmıyoruz tabii ki. Gezdiğimiz yerleri, güzellikleri de sizinle paylaşıyoruz. Bugünlerde kaçabileceğiniz gayet doğayla baş başa izole bir yer paylaşmak istedik sizinle. Biz de geldik, bir gece konakladık. Amasya Taşova'ya bağlı Borabay Gölü'ndeyiz. Samsun'a, Amasya'ya, Tokat'a yakın ortak bir noktada.
Burası ağaçların içinde, göl kenarında çok sakin ve huzurlu bir yer. Biz buraya daha önce yazın gelmiştik. Bir piknik yapmıştık o zaman. Konaklamamıştık ama ben şöyle düşünmüştüm. Şu göl kenarında sabah uyandığında göle bakmak ne kadar güzel olurdu diye düşünmüştüm. Havalar evet Aralık ayına göre çok anormal ama yine de bir nebze güneşli ve iyi yakaladığımız için bu dönemi böyle değerlendirmek istedik.
Evet ve sabah erken saatte kalkıp o gölün güzel manzarasına uyandık. Güzel böyle temiz havayla o çam ormanlarının o temiz çam kokusuyla uyanmak bambaşka bir duygu. Onu mutlaka tadın. Burada konaklayabileceğiniz bir tam gölün kıyısında göl manzaralı evler var. Bir de ormanın içinde orman evleri var. Gölün kıyısındakiler daha küçük 1+0, yani bir oda, ufak bir banyosu, tuvalet banyo birlikte, bir de mutfağı var. O şekilde. Orman evlerinde de 1+1, iki tane ayrı odası var, mutfağı, banyosu var. Onlar daha geniş, onlar kalabilirsiniz. Şimdi de bir orman evini inceleyelim. Buralar 2+1. O biraz daha konforlu, klimayla ısınıyor. Orada UFO ile ısınıyorduk. Burada klimalı. Şöyle bir verandası var. Şurada hemen masamız ve barbekümüz var. Şöyle orman manzarası içinde sabah bu doğaya uyanıyorsunuz. Evet, şöyle geniş bir hol.
Burada gecelik oda başı, ev başı yani bungalov başı 230 TL. O ama yemeği yok. İlk yemek içindeki kahvaltısı yemeği yok. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Zaten mutfakta ocağı var. Elektrikli ocağı var. Isıtma sistemi görevlerinde UFO ile ama gayet şu halde gayet yeterli oldu.
Evet, içerisi gayet iyi ısındı.
Evet.
Çünkü yani evet güneşli hava ama burası biraz daha yüksek kesimde olduğu için gece -3'e kadar düştü hava. Ama UFO'yla sıkıntı yaşamadan ısındık. O konuda bir sıkıntı yaşamadık. Evler biraz eski. Yani konfor arıyorsanız evet çok tercih edilesi değil bence.
Evet.
Ama yani amacınız doğada bir zaman geçirmekse idare ediyor mu?
Ediyor.
<laughs>
Yani ilk amacınız doğaysa tamam, orası tam aradığınız yer burası. Ama konforum da olsun diyorsanız o konfor şartları biraz standartı düşük.
Biraz eski.
Buraya şöyle gelebilirsiniz. Günübirlik de gelebilirsiniz.
Günübirlik de gelebilirsiniz. Yakın yerlerden geliyorsunuz.
Sabah gelebilirsiniz. Araçla giriş 13 lira araç başı. Geliyorsunuz, burada mangalınızı yakabiliyorsunuz, semaverinizi yakabiliyorsunuz. Piknik alanları var. İşte ayrı tuvaleti, WC'si, tuvaleti, işte o bebek bakım yerleri falan var. O konuda sıkıntı yok. Bu gölün etrafında evet tam tur atabiliyorsunuz.
Yürüyüş yolu yapmışlar. Çok güzel bir yürüyüş. Tam tur atabiliyorsunuz. Güzel manzaraları da görebiliyorsunuz böylece.
Evet, zaten biz de tam tur attık. Size şimdi onu göstereceğiz. Tam tur böyle atıyoruz. Gölün etrafından dolaşıyoruz ve başlangıç noktasına geri geliyoruz ve gerçekten inanılmaz güzel bir orman dokusu var. Yani doğal doku bozulmamış. Süper bir doğa dokusu var.
İşte gölde ördekler yüzüyor. Etrafta kediler, köpekler dolaşıyor yüzüyor. Kuşların cıvıltısı işte. Sabah kalktık ağaç kakanı izledik, ağacın gagalamasını. O şekilde onları izledik. Çok güzeldi yani, çok harikaydı.
Evet, hepimiz evde sürekli evde kalmaktan bunaldık, sıkıldık. Bir kaçış, bir nefes almak çok iyi geliyor gerçekten. Tabii bunu da izole olan şartlarda yapmak lazım.
Hı hı.
Şu an burada birkaç ev dolu. Çevrede de hiç temas edeceğiniz insan yok diyebilirim.
Evet. Evlerin mesafeleri uzak ve öyle yoğunluk yok. Bir ev, iki ev dolu. Ve şu an gördüğünüz gibi gölün etrafında tek biz varız. <laughs> Yürüyüş yaparken de öyle.
<laughs>
Ara ara insan seyrek seyrek geliyor. O da zaten şey olmuyor, mani olmuyor sosyal mesafeye.
Vallahi yalnız olmanın tadını çıkarttık diyebilirim bu sefer. <laughs>
Evet, gerçekten böyle akşamda, gündüzde bomboş ormanda sadece size özel kapanmış gibi geziyorsunuz.
Şu dönemde restoran kısmı kapalı. Restoranda bir şey alıp yiyemiyorsunuz. Sadece kendiniz yapabiliyorsunuz. Ama yazın restoran kısmı da açık oluyor. Oradan da yiyip içebiliyorsunuz. Tercih sizin, istediğiniz yapabilirsiniz. Evlerde kalıp kendi yemeğinizi yapabilirsiniz veya restorandan da yiyebilirsiniz. Restoranda da Wi-Fi de var. Ücretsiz. Wi-Fi'ye de bağlanabiliyorsunuz. Ama burada biraz internet sıkıntısı yaşıyorsunuz. İnternetiniz çekmiyor burada. O da güzel oluyor. İnternet detoksu da yapıyorsunuz. Hem doğa baş başa, mecburen internetten de teması kesiyorsunuz.
<laughs> Mecburen. <laughs>
Telefona da fazla uğraşmıyorsunuz. Sadece doğayla baş başa güzel bir zaman geçiriyorsunuz.
Çay kahve keyfimize de ortak olun. <laughs>
Evet, çay demledik. Semaverimizi yaktık. Güzel çay demledik. Chemex'imizde çok güzel bir filtre kahve yaptık.
Yanımızdaydı.
Yanımızdaydı. Hepsini aldık. Ya bu şeyleri, imkanları kesin değerlendirin burada. Çok güzel oluyor. O soğukta içinizi ısıtıyor. Çok harika bir şey oluyor.
Hani çayımız nerede?
Çayımız termosta koydum.
Alıp geleyim mi? Çayımızı. Evet. Borabay Gölü'nden herkese selamlar, sevgiler.
Evet.